Evet, videolarımın ilkini çekiyorum. Dün Almanya'ya geldim, Dortmund'a. Öyle bir karar verdim ki her gün en fazla iki dakika olacak şekilde bir video çekeceğim. Günümün nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Belki izlemek istersiniz, bir yandan kendime günlük olsun diye bu videoları çekiyorum. Buraya nasıl geldiğimden, kendimden de bahsedeceğim zaman zaman. Belki bazen iki dakikadan uzun videolar da çekebiliriz. Size nasıl iş bulduğumu, vize işlerini nasıl hallettiğimi, yeni bir telefon alırken neler yapılması gerektiğini, buraya geldiğinizde belediyede neler yapmanız gerektiğini, bunların hepsinden bahsedebilirim. Yine üç dört dakikalık video şeklinde kendimi tanıtacağım. Biraz benim de ileride izleyip gülebileceğim, başıma gelenleri anlatabileceğim bir günlük tarzında olacak. Umarım siz de izlerken gülümsersiniz. Bazen konuşamıyorum ama. İlk videomuzu böyle olsun. Hoşça kalın.